MediaMarkt takımı unutulmaz bir yıl için hazır. Siz sevdiklerinizi mutlu etmeye bakın, gerisini bu uzman takıma bırakın. Yeni yıl MediaMarkt'la kutlanır.
Burası Kadıköy'e hoş geldiniz. Süper Lig'de devre arasına girdik. Fenerbahçe lider Galatasaray'ın sekiz puan gerisine düştü. Ee, Çağrı Çobanoğlu her hafta birlikteyiz. Bu hafta çok özel bir konuğumuz var. Abdülkerim Durmaz. Abdülkerim abi diyeceğim.
Tabii ki.
Müsaadenle hocam.
Tabii ki.
Ee, burası Kadıköy'e hoş geldin. Böyle bir coşku yok.
Ertaş'ım her pro her programınızı seyrediyorum.
Yani
Böyle aynı böyle açıyorsun. Bu program ismiyle müsamma olması lazım. Böyle senin açtığın gibi açılmaz, kusura bakma. Böyle açılır. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Bravo çocuklar. Şimdi <laughs> şimdi bu programın adını çok güzel bulmuşsunuz. Fenerbahçe'nin konuşulduğu sorunlarının, işte hocasının, futbolcunun tam bir Fenerbahçe programı. Ama isim biraz geç kalmış bir isim değil mi? <laughs> Tezahürat ortadan kalktı. Burası, hayır burası Kadıköy, nostalji kokuyor.
eski mi diyorsun hocam yani? Nostalji kokuyor diyorsun.
Çünkü eskiden de o. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok dendiği yıllar öyleydi. Şimdi giren çıkıyor, çıkan giriyor. Yani yol geçen ana olmadı mı kardeşim?
İşte biraz o işte biraz onu hatırlatalım istiyoruz Fenerbahçelilere.
Ha, eski falan o günleri falan diye.
Tabii. Belki hatta futbolculara, yönetime, teknik heyete
Yani bence yeni bir isim bulun buna. Bence buna yeni bir isim bulun.
Ne önerirsin?
Onu biraz düşüneyim. <laughs> İlginç bir şey olması lazım. Ama programı, içeriğini takip ediyorum. Hakikaten çok beğeniyorum.
teşekkür ederiz.
Devam edersin belki haftaya da gelirsin buraya.
Nereye? Ben her hafta gel... Buraya mı?
Aha.
Koşa koşa gelirim.
Ama ekstra bir ücret veremiyoruz, onu söyleyeyim de.
O zaman gelmem. <laughs>
Tamam, ama Fenerbahçe yani şey,
Ama her şey Fenerbahçe için değil mi?
her şey Fenerbahçe için ya.
E tamam da futbolcular da e, her şey Fenerbahçe için diyorlar. Almıyorlar mı? üç milyon, beş milyon euro almıyorlar mı? He?
Profesyonel izliyorsun yani.
Tabii şimdi İrfan Can'a, Mert Hakan'a sorsan hepsi böyle değil miler? Bu e, verme parayı öpecek mi bakayım? Öper mi? Ya siz de konuş konuş yap abi, para yok mu diyorsun? E o zaman ikiniz yapın ama ben
Şeyi merak ediyorum eğer e, okey senin için de.
çok mu konuştum?
Yok, gayet iyiyiz hocam.
Yok yok konu yok gayet
Ben çok konuşuyorum ya onun için.
Keyfimiz yerinde.
E sen hep çok konuşuyorsun, o normal yani.
Yok, gayet iyiyiz hocam.
O dışarıda da program dışında da öyle.
Bu beni bazen methediyor mu? Arada bana ince ince ben öyle hissediyorum bu. Çağrı sen övüyor mu arada sen çok konuşuyorsun, para ister
Ö- övüyor mu, sövüyor mu?
Yok.
misin falan filan.
<laughs>
Bu programa evet.
Bırakıyor öyle araya, ben de fark ettim.
İşte Fenerbahçeliler böyledir biliyor musun?
Şey soracağım.
Anladın mı?
Şey soracağım. Şu anda Fenerbahçeliler bir Mourinho gitsin.
diyenler var. İşte yönetime çok büyük tepki var. Sen ne diyorsun bu konuda? Mourinho, Mourinho için ne diyorsun?
Önce sen ne diyorsun, Mehmet ne diyor? Ben önce sizi bir dinleyeyim. Ben de bir <laughs> anladın mı? Çünkü muhalifim ya ben.
Tamam.
Belki size karşı bir muhalefet yapmak yapabilirim.
Ben mi söyleyeyim?
Sen başla o zaman.
Ben çok param olsa Fenerbahçe kulübü olarak Mourinho'yu gönderirdim.
Gönderirsin.
Gönderirim. Yani benim kafamda şu anda Mourinho ile ilgili sadece tek bir soru var. Tazminatını nasıl ödeyeceğim, kaç para? Onun dışında hiçbir şey düşünmezdim.
Ben de buna kesinlikle karşıyım.
Bu mu şimdi? Heh, sen böyle diyorsun.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Bugün itibariyle mi?
Ben Mourinho'nun bu oyunun, <clears throat> çünkü şunu e, konuşmuştuk daha önce. Mourinho'nun biraz kafayı değiştirmesi gerektiğini, biraz daha pozitif futbol oynatması gerektiğini. Yani işte mesela dün, ondan önceki gün sosyal medyada önüme bir video düştü. Biri paylaşmış, hani bu takımı nasıl hücum yapamaz hale getirdin diye bir video koymuşlar. Fenerbahçe'nin bazı pozisyonları girdiği, goller attığı, goller kaçırdıkları vesaire. Yani dedim ki bayağı oynuyormuş yani. Set oyunu var, kontratak var, duran top var, ne ararsan var. Bu sene onların hiçbirini göremedik. Ve göremeyeceğiz gibi geliyor bana bundan sonrası da. O yüzden ben yol yakınken
Yani hemen diyorsun, hemen.
ben hemen ayırırdım.
Safra kesesi
Devre arasında işte.
Devre arası
ameliyatıyla birlikte evet
Devre arası.
ayırırdım.
diyorsun.
Ama yapılması tabii zor. Yani
Niye?
Tazminatı yüksek.
yani şimdi Mourinho'yu göndermek demek en az yok.
Niye? Tazminatı yok diyen bir haber okudum. Bir haberci bir arkadaştan.
Hocam tazminat yok da şöyle oluyor yani. Bir
Tamam.
İki senelik ücretini alır.
sene daha kontratı var. Kontratını veriyorsun. Yani
He.
Ha, o anlamda tazminat.
ne alıyor? on buçuk mu? Yardımcıları, yardımcıları on beş. on beşi veriyorsun.
Adam.
Bu sene alacağını da veriyorsun. Yani şu anda bir yirmi milyon euro maliyeti olur Fenerbahçe'ye göndermenin. Ben param olsa gönderirdim.
Ben de söyleyeyim hocam.
Tabii şimdi.
Sen gönderirsin. Ben de söyleyeyim, sonra da sen.
Daha pozitif oynayacak, pozitif oynatacak bir, bir antrenör bakardım.
Tabii tabii ben tamam şimdi Mehmet'in şeyini aldım.
Daha pozitif, daha coşkulu oynatacak.
Tamam.
Fenerbahçe'nin genlerine uygun, D N A'sına uygun bir antrenör bulup onunla devam ederdim.
Tamam.
Ben kesinlikle göndermezdim. Hatta ben seneye de kesinlikle başlardım yani. Sene, şimdi göndermekten bahsetmiyorum. Daha önce ilk programlarda da demiştim bunu. Seneye her türlü Mourinho ile devam etmeli Fenerbahçe. Bu tazminatla da ilgili. Diyelim hiç tazminat olmasın. Hiç adam demesin bana tamam para vermeyin dese bile, yani tazminattan dolayı demiyorum bunu. Adam para bir, bir kuruş bile istemese de ben seneye devam ederdim Mourinho ile. Çünkü e, her sene farklı hoca denemenin bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Artı Mourinho giderse kim gelecek? Yani şu anlamda kim gelecek?
Onu da soracaktım ayrı ayrı.
Ha, da, ha, şimdi bu <laughs>
Hem Mehmet'e hem sana onu da soracaktım. Dur ben biraz moderatör güzelmiş ya, moderatörlük havasına gir. Buyurun Çağrı Bey.
çünkü şey, <laughs> Mourinho giderse kim gelecek derken Mourinho'dan daha büyük bir isim, daha büyük bir kariyer zaten yok yani, bulamazsın. Bu işte Klopp, Klopp bile değil bence de. Neyse. İkincisi Mourinho'nun e, pragmatik bir tarafı olduğunu da düşünüyorum. Ve bu adamın ligi gün geçtikçe daha da tanıyacağını, en azından bu sene ligi tanıyacağını, seneye daha da iyi olacağını, her türlü bu sene sonucu ne olursa olsun seneye daha iyi olacağını da düşünüyorum. Zaten o da beni iki sene sonraki durumumla e, değerlendirin dedi. Yani benim başarılı olup olmadığımı iki sene sonra, bu sene sonu demedi, devre arası demedi, iki sene sonra dedi. Fenerbahçe'nin ön önce şu teknik direktör istikrarını sağlaması lazım. Teknik direktörün de ben abartıldığı kadar da çok çok önemli olduğunu da düşünmüyorum bu arada. Hani belli bir yüzde yirmilik etkisi var ama bunun yüzde yirminin etkisini de dolduracak bir adam. En önemli şey iletişim mesela.
Ama geçen seneyle bu sene arasında işte dağlar kadar fark var.
Ama ben onu sadece ama ben onu sadece teknik direktöre bağlamıyorum.
Ne? Yani Fenerbahçe niye yedi puan daha az toplamış geçen seneye göre?
Ben onu sadece teknik direktöre şöyle bağlamıyorum. Yani oyuncuların oyuncuların bireysel olarak performanslarında da düşüş var.
Niye kaleye gidemiyor?
Ee, mesela bazılarında genel düşüş de var.
Ama
Yani genel takımda da düşüş var deniyor ama mesela Dzeko ve Tadic'te de bir düşüş yok mesela. Ama e, Mourinho da belki kendi, şu da olabilir. Mourinho'nun etkisiyle de düşüş vardır zaten. Ama e, sabredip seneye başlamak Fenerbahçe'yi daha çok kazandırır. Şimdi Mourinho'yu gönder, seneye birini getir. Bu sefer yine farklı bir şey olacak. Yine bir yeniden bir yapılanma belki. Yani bunun sonu yok. Ben artık Fenerbahçe'nin bir teknik direktör istikrarı sağlamasını düşünüyorum. Mesela Beşiktaş'ın da Van Bronckhorst'u göndermesini ben çok yanlış buldum. Teknik direktörde birazcık iki sene üstte çalışan teknik direktör yok Fenerbahçe'de Ali Koç döneminde. Jesus bile ertesi yıl gitti. İsmail Kartal, Vitor Pereira. Yani her sene yeni bir hocayla bunun sonu yok. Ben o yüzden kesinlikle en büyük hata Mourinho'yu göndermek olur diyorum. Seneye ben Mourinho'nun hem ligi daha iyi tanıyacağını, hem e, takımı daha iyi tanıyacağını, hem de seneye daha iyi kendisine uygun oyuncularla devam edeceğini de düşünüyorum. Ben kesinlikle kalmasından yanayım.
Peki, peki ben söyleyeceğim de kısa varsa var de, yoksa yok.
sen hocam?
Fenerbahçe'nin genetiğine uygun bir hocayı getiririm dedin. Var mı öyle bildiğin bir hoca? Yani yani kafanda bu Fenerbahçe genetiğine uygun, Fenerbahçe oyunu diye bir oyun tarif ediyorsun, değil mi? Baskılı, coşkulu, hücum futbolu.
Hücum.
Var mı bu şeyin?
Hücum futbolu.
Mesela Mourinho'yu gönderdin, yetkiliyim dedin ya, yetkim olsa gönderirim.
Bilmem. Ben mesela Benfica'dan ayrılan Benfica'dan ayrılan mesela atıyorum şimdi tamamen yani.
Kim tutarsın?
Mesela Roger Schmidt'i beğenirim mesela.
Evet o.
İyi antrenör.
Öyle bir hocayı, yani benim param olsa, param olsa, paran olsa.
O tarz o büyük takımı büyük takımı param olsa o da boşta şu anda. Yani Mourinho'nun da yarı fiyatı falandır yani bu arada. Hani ben o, o tarz.
Tamam, paran olsa sen zaten gitmesini istemiyorsun.
Yok istemem.
Senin öyle bir adayın yok yani. Söyle.
Yok yani.
Yani ben de ismi tamamen şu an ilk aklıma o geldiği için söyledim yani.
Tamam. Onun beğendiğin hoca, hani ben bu hocaya inanıyorum dersin.
Ha, yani.
Ya bunu Türklerden biri de söyleyebilirsin.
İsmail Kartal da olabilir.
Birisi evet.
Geçen seneki Mourinho.
Bazısı mesela hala işte Ersun Yanal diyor mesela. Ersun Yanal şeydir hani falan değil mi? Aykutçu var. Aykut Kocaman'ı isteyen var.
Aykut Hoca da biraz daha Mourinho'ya benzetiyorum ben şey olarak.
Ne oluyor?
E sen öyle o oyuncu tipi, o oyun tipini evet sevmiyorsun.
O tarz, evet.
Evet, tamam anladım. Güzel.
Ben bunun Fenerbahçe yani Fenerbahçe'ye de uygun olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Ben bu her hafta bu programa gelebilirim. E, para da istemiyorum. Tamam doğru. <laughs> Gelebilirim çünkü güzel. Yani Fenerbahçe konuşuyoruz. Fenerbahçeliler ne düşünüyor? Bak Mehmet, iki Fenerbahçeli, iyi Fenerbahçelisiniz siz. Sağlıklısınız. Tamam mı? Yeri geldiğinde eleştiren, yeri geldiğinde haklarını koruyan. Ama bak ne kadar karşı değil mi? Sen Mourinho'yla devam edilmeli. Mehmet tam da hele şimdiden diyor. Hemen hemen diyor. Param olsun hemen gönderirim diyor. Bak ne kadar değil mi değişik fikirler. Güzel. Onun için sevdim ben burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Çıkış yoku ben söylüyorum değil mi? Program sadece burası Kadıköy.
Sen yapıyorsun. Burası Kadıköy.
Onu da ekleyin.
Burası kadar.
Buradan çıkış olmasın. Buraya yatırdığımızı hacamat edelim. Buradan çıkış yok. Ha. Bu programa katılan buradan çıkamasın. Ben burada biraz daha Çağrı, biraz değil, değil Çağrı'ya yakınım. Çağrı, Çağrı tarafındayım. Çünkü on yıllık bir kötü gidişat var. Bunun altı senesi, bu yedinci sene olacak Ali Koç'un. Ve biz iki yıl üst üste aynı teknik direktörle hiç çalışamadık. Kokuyla mı başladı Ali Koç?
Evet.
Kokuyla başladı.
Koku, Komelli, Koku gitti.
Kuman.
Erwin Koeman bir dönem yaptı. Ondan sonra
Ersun Yanal.
Ersun Yanal, Erol,
arada tabii Ersun Yanal, arada bir tur Zeki Murat Göle biniyor, iniyor <laughs> takımın başına falan.
tabii. Tahir, Tahir
Tahir Hoca geldi. Tahir
Tahir
Karapınar,
Karapınar.
Karapınar falan filan değil mi?
Erol Bulut sonra.
Ersun Yanal, Emre Belözoğlu, hem sportif direktör, son sekiz maç teknik direktör, on maç değil mi?
Emre Belözoğlu.
Ondan önce de Erol Bulut.
Teknik direktör Erol Bulut, Jorge Jesus, say Allah say. En son İsmail Kartal. Geçen sene muhteşem bir sezon. Herkes bak bugün anladı herkes şeyin geçen senenin muhteşem geçtiğini ve muhteşem bir Fenerbahçe hocası olduğunu. Alay ettikleri adamın kıyafetiyle, oğluyla, oğlunun ne işi var idmanda falan.
Evet.
Adama denmedik, laf bırakmadılar İsmail Hoca'ya. Şimdi herkes o İsmail Hocacı falan filan, anladın mı?
Hı hı.
O da gitti yani, düşün. O da gitti. Devam etseydi ne olurdu? Aynı kadro kalacaktı. Üstüne birkaç takviyeyle. Belki geçen seneki coşkulu oyunun daha bile üstünde olacaktı. Olabilir miydi? Olabilirdi.
Olabilir tabii.
Olabilirdi.
Olabilirdi.
Olabilir tabii.
Olabilirdi, doğru.
Fakat bu hiçbir zaman İsmail Kartal Jose Mourinho'dan daha iyi hoca anlamına gelmez.
Tabii ki.
Bunu söylemek, hani kusura bakmayın ama işgüzarlık mı diyeyim, salaklık mı diyeyim? Yani bir insan anca ya da futboldan, cehalet, futboldan, futbolcudan falan hiç anlamamak demektir.
Ce- cehalet.
Şöyle bir şey denilebilir, denilebilir mi? İsmail Kartal Mourinho'dan çok daha iyi hoca. Niye?
Den, denmez tabii.
Niye? Geçen sene o aynı takım ne oynuyordu? Ama veri doğru değil mi? Senin söylediğin doğru. Nerede geçen seneki takım? Aynı kadro niye bu sene böyle? Demek ki İsmail Kartal Mourinho'dan daha iyi diyenler var. Bu üşütmek, üşütmek abi. Peki neden böyle olur?
Ben veri, ben oyundan bahsediyorum.
Evet işte oyundan, e, e, oyun kötüyse sen ne diyorsun?
O an
Bu oyunu iyi oynatan bir hoca var İsmail Kartal. Bu oyunu oynatamayan Jose Mourinho var. Buradan düz mantık o çıkar değil mi? Yani İsmail Kartal biliyor, Mourinho bilmiyor. Bu mantık çıkmaz.
bir şey söyleyeceğim hocam.
Peki Neden böyle oluyor?
Ce- bak Jesus dönemi.
O? Onu anlatayım ben.
Jesus dönemi aşağı yukarı aynı haftalar.
Tamam. Tamam.
Sana şimdi bir manşet okuyorum. Oradan sen yorumla. Fenerbahçe Giresunspor'u yenmesi halinde Galatasaray'a sekiz, Trabzonspor'a dokuz, Beşiktaş'a on puan fark atacak.
Evet. Yenildi. İstanbul'da.
Yenildi evet.
Evet. Giresun'a yenildi. Evet. Çöküş başladı.
Şimdi yense sekiz, dokuz, on puan.
Evet. Tamam.
İşte Fenerbahçe'nin normalde çalışması gereken teknik direktör bu.
Evet.
Bu tarz bir teknik direktör.
Ama ama yenemedi ya.
Ama sonra ay, yenemedi ama orada da
Ama ne o? Sonra bu tarz bir teknik direktör ama o sene kovuldu. Ya gitti.
evet işte orada neden
Gitti değil, kovdular.
Kendi,
acaba kimler işine karıştı, ne oldu, neler yaşandı işte.
Onu bilmiyoruz.
kendi de gitmiş olabilir bu arada.
Olabilir, bilmiyorum.
E, kendi gitti de işte niye kendi gitti acaba?
Ya, ama Arabistan'da daha iyi para verdilerse gitmiş.
Yok.
Her neyse, asıl burada önemli olan şey şu. Şimdi bu Jose Mourinho'nun kötü antrenör, İsmail Kartal'ın da ondan daha iyi antrenör olduğu gerçeği çıkmaz buradan.
Her şeye karışırsanız.
Ama düz mantıkla bakarsan öyle çıkar, değil mi? Aynı işi bu adam iyi yapıyor, bu yapamıyor. O daha iyi biliyor demek. Öyle değil. Peki neden böyle oluyor? Bak soru, sorun bu. Neden böyle oldu? Neden geçen seneki Fenerbahçe takımı aynı oyunu oynamıyor? Bir. Ya da Livakovic'i kenarda tut. Bütün oyuncular geride. Tadic ile Dzeko
Evet. Standartları koruyorlar.
koruyorlar ama sanki geçen sene daha da şeylerdi. Daha da etkililerdi.
Daha mı iyilerdi?
Çünkü çünkü onlar daha etkili oldu.
O bir de takım da daha etkili olunca onlar da daha etkili.
Çünkü Tadic sol tarafa iyice alışmıştı.
Doğru.
Şimdi bir sağ tarafta başladı.
Ferdi, Ferdi vardı.
Ferdi vardı Tadic'le falan filan, anladın mı? Tadic'te de az da olsa bir geçen sene oranla bir tamam standarda yakın ama geçen seneki Tadic daha iyiydi.
Değil diyorsun. Hı hı.
Dzeko da daha diriydi. Yine ama Dzeko işini yapıyor, ayrı bir şey. Peki neden böyle olur? Neden? E madem hocalar arasında Mourinho lehine bence fark vardır. Yani nereye bakarsan bak Mourinho lehine fark vardır. Olabilir. Neden olacağını anlatmak istiyorum şudur. Şimdi bu tip oyuncular bir takım oluşturursun, bir oyuncu grubun vardır. Bu oyuncu grubunun karakteri, oyuncu karakterleri çok önemlidir. Alışkanlıkları. Şeyden bahsetmiyoruz biz mesela. Kahta sıfır iki, Adıyamanspor'dan falan bahsetmiyoruz. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gelmiş buralarda oynayan, bunların çoğu yaşı geçse de dünya çapında oyuncular.
Evet.
Öyle değil mi? Şimdi bu oyuncuların alışkanlıkları vardır. Oyuncu grubunun. Bu alışkanlıklar bir anda değişirse bambaşka performanslar görürsün. Olumsuz etkilenir ve herkeste bir performans düşüklüğü olur.
Tam tersi de olabilir. Bir hocanın elinde öyle oyuncu grubu vardır ki çok kötü gider. Hocayı bir değiştirirsin dersin ya yeni hoca gelince bir kan değişikliği. Bir bakar o kan değişikliği falan olmuyor. O yalan o kan değişikliği. Bazı uygulamalar değişir. Oyuncunun performanslarını arttığını görürsün. Ne oldu peki böyle oldu dersin. Bak oyuncular neden etkilenir biliyor musun? Nelerden etkilenirler? Şimdi İsmail Kartal döneminde Samandıra'da İsmail Kartal kuralları vardır. Jesus varken Jesus kuralları vardır. Çünkü oradaki yaşantıyı antrenör belirler. İdmana, idman saatini. İdman saati bile önemlidir. İdman saati bile önemlidir. Bazı oyuncu grubuna. Bazı oyuncu grubu çok sabah erken idmanı sevmez.
Sevmez.
Heh, anlatabiliyor muyum? O oyuncu grubunu bir kere bileceksin. Antrenörlük yoksa çok kolay. Düt koş, gel koş. Antrenman drilleri belli. Sana da verse Ertaş yaptırırsın idman. Ben de yaptırırım. Oyuncuyu bir kere tanıyacaksın. Hem karakter olarak hem bünye, fizyolojik olarak oyuncuyu tanıyacaksın. Şimdi burada İsmail Kartal kuralları şöyle olabilir. Oyuncu grubuna o kadar tecrübeli ki hepsi kariyer olarak İsmail'den daha tanınır, bilinir insanlar.
Dünyaca ünlü oyuncular yani.
Evet, bravo. Şimdi bu oyuncu grubu şöyledir. Bunlar yalamış, yutmuş, görmüş. En tepeleri oyuncular. İsmail Kartal kuralları dediğim şey sabah idman. Bu oyuncular sabah on birde yap, idman yapmayı severler. İsmail buna teslim olur. Bu teslim olmak boyun eğmek değildir.
Tabii tabii.
Akıllılıktır. Yemekte, idmandan sonra yemekte bazı antrenör vardır. on ikide herkes tak yemekte olacak. Rahmetli Stankovic mesela öyleydi. Bir dakika geçirirsen para cezası alırsın. Nasıl yemeğe yetişiyor? Yemeğe on dakika önceden gelirdik. Aman diye geç kalmayayım diye. Askeri disiplin. Bir antrenör vardır. Herkes tek tip eşofman giyecektir kampta. Birisi de serbest bırakır. Kimi donla gelir falan filan. Bazı oyuncu grubuna, bazı oyuncu grubuna karakter o disiplin iyi gelir. Bakın çok canlı bir örnek vereceğim. Stankovic gene rahmetli. Otoriter, hatta diktatör bir adamdı. Beşiktaş takımı Metin Ali Feyyazlı dönem. Kole, neydi o takımın ismi? Kolej takımı.
Kol, tabii kolej takımı.
Nasıl çocuklar biliyor musun bizim Metin, Ali, Feyyaz, e, Zeki, e, evet Samet Ağa, Samet.
R- Rıza. Samet.
Nasıllar biliyor musun? Yat yat, kalk kalk. Durut. sekiz saat koşacağım. sekiz saat koşarlar. Gece on buçukta hepsi uyurlar. Kimse öyle alemde falan göremezsin. Tam kolej takımı.
Metin Hoca'ydı.
Tabii ki Metin'i yoldan çıkaran adam bu. <laughs> Tamam mı? Evet. Bak Kur'an çarpsın.
Esiyor Beşiktaş o dönem. Esiyor. Esiyor harbiden üstümüzden geçiyor. Yarıyor o takıma, yarıyor, anladın mı? Aynı Stankovic bize geldi. Takıma bak. Selçuk Yula, Abdülkerim Durmaz, Müjdat Yetkiner, Kaleci Yaşar, Çingene Arif bizim. Anladın mı? Biz hepimiz sabah beşten önce uyumayız. <laughs> Ha, bize sabah. Bu bir geldi bize. Aynı şeyler bize. Abi yürüyemiyoruz, yürüyemiyoruz. Stankovic'ten önce Veselinovic var. İdmana donla gel. Maç yemeğinde pastırmalı yumurta yediriyor. Ye kardeşim diyor. Abi bize bir yaradı, şampiyon olduk. Takım uçuyor. Stankovic bir geldi. Daha profesyonel. Her şey saatinde. Ye yiyeceğini. Duman olduk. Neredeyse sekizinci dokuzuncu oralara düştük. Olmadı bize. Bize olmadı.
Olmadı. İşte olmuyor işte.
Anladı bak, olmadı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Mourinho gelmiştir. En azından, en azından birçok şeyi değiştirmiştir. Demiştir ki yemeklerde şu saatte olacaksınız. Bu saatte tesisten gideceksiniz. İsmail Kartal zamanında şöyledir. Tahmin ediyorum çünkü gitmedim bilmediğim için. İdman biter, oyuncular gider. Bu mesela bırakmıyordur. Saat.
Olabilir.
E, şimdi bu bile bu bile bir oyuncunun, bu çaptaki oyuncunun performansını etkiler. Sen onu sahada tutup görürsün. Bu idman metoduyla falan olmaz. Yani siz şuna inanabilir misiniz? İsmail Kartal idmanları çok iyi biliyor, yaptırıyor. Bu Mourinho idman idman falan bilmiyor. Takım geri gitti performans. Böyle bir şey olur mu fizik hocada?
Olmaz.
Peki bu dediğin yerden nereye geliyorsun sen?
Oyuncunun
Ya bu dediğin noktadan o zaman Mourinho
ben diyorum işte diyorum ki Mourinho'ya süre verilmeli. Mourinho'nun istediklerine, tarzına, Samandıra'daki içeride, saha içinde, saha dışındaki oyuncunun yaşayış biçimi oyuncuları sudan çıkmış.
tarzı. Hı hı.
Ya hatta diyorlardı ki ya İsmail Hoca varken neydi abi ya? Saat kaç oldu hala burada.
Hocam ben de o tarzın ben de o tarzın Fenerbahçe kulüp Fenerbahçe'ye uymadığını düşünüyorum işte.
Anladın mı? O tarz oturabilir. Tamam. Ben de diyorum ki o tarz
Hiçbir zaman o oynadığı oyun taraftarı memnun etmeyecek.
ama sen hala oyun boyutundasın.
Ama kupaları da oyun kazanıyor hocam.
Oyunda bir o, o, oyuncular tamam da oyundaki coşku coşku olursa oyun sana öyle gelir zaten. O zaman oyuncu daha önde baskı yapar. Daha diri olur.
Ama bu adam önde baskı istemiyor ki hocam.
Daha
Hayatında hiçbir yerde önde baskı yaptırmamış.
ya kimsin?
Real Madrid'de bile önde baskı yaptırmıyordu. Yani Mesut'lu, Ronaldo'lu.
Abi geri gel demez ki oyunculara, geri çekilin mi diyordur Allah aşkına yani. Bekleyin falan mı diyordur.
E topun arkasına geçin diyor.
O,
Evet hocam. Bildiğin işte top rakipteyken yerleş, karşıla, pas hatası, kap, oyna.
o ben
Bu böyle oynatıyor hocam.
o tamam ben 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 ya öyle oynatabilir başka bir şey ama benim söylediğim, ben takımdaki oyuncuların geçen seneki hırs, coşku, e, ne bileyim mücadele gücünü daha böyle futbolcular daha böyle şey gibi, ilkokul çocuğu gibi.
Anladın mı? Öbür türlü daha bir serbestlik vardı değil mi? Daha bir esneklik vardı. Ben İsmail Kartal'ın oyuncular üzerinde daha
Sen diyorsun ki
Öyleyse de
esnek olduğunu, Mourinho'nun da biraz daha yani otoriter, her şeyi düzenli yaptırdığına, bu düzeninde larç yaşamış oyuncu grubunu, bir sene önce larç yaşamış oyuncu grubunu bozduğunu düşünüyorum. Biz Beşiktaş'tan daha kötü bir kadro değildik. Stankovic bizle rezil oldu adam, biz de rezil olduk.
ama bu bir bu bir bu ama senin dediğin bir varsayım.
Beşiktaş'ta da uçtu adam. Aynı adam.
Bunu bilmiyoruz yani.
Tabii ki hepimizi.
Geçen sene Larç olduğunu emin miyiz Larç olduğuna?
Ben, hayır ben Larç demiyorum belki de, ama ben örneği şöyle veriyorum. Tersi de olabilir diyorum. Ya da şöyle, he?
Aynı da olabilir ama. Aynı da olabilir.
Olabilir. Tersi de olabilir. Hayır, ben fiziksel düşüşü neyle açıklıyorum? Neyle açıklıyorsun fiziksel düşüşü? Fiziksel insan niye düşer? Ya oyuncular geçen seneden daha kötü yaşıyorlar. Gece hayatları var. Daha kötü yaşıyorlar. Ya da idma, daha kötü antrenman yapıyorlar.
daha kötü antrenman. Daha kötü antrenman yapma ihtimali yok bence.
E ben de diyorum ki evet, yani böyle olabilir mi? Mümkün mü yani? Mourinho'dan bahsediyoruz. Ben onun için böyle sebepler arıyorum. Ya da tam tersi derken şunu da söylüyorum. İsmail Kartal daha disiplinlidir. Oyuncular da bu disipline alışmışlardır. O zaman Mourinho da daha rahat bırakmıştır. Buna gerek yok. Hadi gidin. Şöyle yapmayın. Anlatabiliyor muyum? Belki de dış.
Peki sen bunun Mourinho bu şeyi oturttuktan sonra ama esas o zaman meyvesini alacaktır diyorsun.
Güzeli evet, evet artık oyuncu grubu. Aa burada düzen mi? Şimdi oyuncu her antrenör değişikliğinde oyuncu önce şöyle bir olur. Bak.
Hı.
Bir olur yani. İşte dersin ya, aa geçen hafta bu hoca daha geçen hafta geldi. Üç gün önce geldi. Takıma ne oldu? Ne oldu takıma? Abi bak kan değişikliği geldi. Sonra bir bakarsın üç hafta sonra yine eski haline dönersin. Bu hani bu
Ya hocam ben şöyle bakıyorum dediğim gibi. Ya işte mesela geçen sene en iyi işleyen neydi? İşte Tadic, İrfan. Yani oraları bozması. Sezona girerken böyle hemen bir köklü değil. Bir bak Osayi oynamıyor, Mert Müldür oynuyor durup dururken. İşte stoperler her hafta farklı oyuncular oynuyor vesaire.
işte bunu aslında anlattıklarım buna benzer şeyler ama İsmail'in oyun formatından dört üç üçten değişik bir şey yok. Aynı oynuyor. Aynı. Yalan mı? Önde Amrabat oynuyor. Orada İsmail Yüksek oynuyordu.
Aynen.
Önünde de Fred Szymanski oynamıyor muydu? Bu da aynısını oynatıyor.
Ama geçen işte mesela saydığın, şu an saydığın takımdan ama üç tane farklı oyuncu var mesela.
Bu da aynısını oynatıyor.
Geçen senenin anahtar oyuncuları İsmail Yüksek, İrfan Can, Tadic. Tadic'in yeri değişti. İrfan hiç oynamıyor, İsmail hiç oynamıyor mesela.
İrfan.
İrfan Can hiç oynamıyor mu?
Oynamıyor hocam, bu seneki gibi oynadı mı? Hani sakatlığının da etkisi var tabii. Bir devamlılık yakalayamadı da normalde
Ama şans bulduğu maçlardaki son haftalarda oynuyor. Bayağı oynuyor. Hiçbir...
yani geçen seneye göre herhalde yüzde yirmidir süresi.
Ama İrfan Can'ın geçen sene zaten çok ekstra. Hangi sene Fenerbahçe'de forma giydiği dönemin hangi sezonunda geçen seneki gibi istatistik yakaladı ki?
Ben istatistikten bahsetmiyorum ki, devamlılıktan bahsediyorum yani.
Yok yok yani form yani yok.
Oynamıyor yani. Şimdi geçen ben elimde bir Fenerbahçe kadrosu var.
Hı hı.
Geçen sezon Tadic, İrfan, Szymanski, İsmail, Fred, Dzeko.
Hı hı.
Şimdi İrfan daha yedek diyorsun. Tam da
Bunu bunu sildim. Kenarda bu. Yedek. Ben yedek yani.
silmedi işte. Silme tamam.
Bunu buraya aldım. Buraya başka bir oyuncu, başka profilde bir oyuncu getirdim. Geçen sene defansif olarak en iyi, hatta kariyerin en iyi sezonunu geçiren İsmail'i tamamen sildim kenarda. Amrabat başka bir oyuncu aldım.
Bir şey, İrfan Can ama ama İrfan Can oynadığında ne yaptı mesela?
Ya bu kadar köklü değişikliklere gerek var mı? Buna emin değilim ben.
Mesela İrfan Can bu sene oynadığında
Ama şimdi şimdi
Abi oynatmadı. Oynatmadı.
oyn, abi
Bir oyuncu oynamazsa, devamlılığını sağlamazsa performans yakalayamaz zaten. Bu bir gerçek yani. Sen şimdi Çağrı bir, bir hafta buradasın, bir hafta yoksun, iki hafta buradasın, üç hafta yoksun.
bu şeyde
ama o zaman
Olmaz öyle.
En-Nesyri'yi de öyle açıklayabiliriz. En-Nesyri de oynamadı geldiğinden beri banko.
E, katılıyorum.
Değil mi? En-Nesyri de oynamadı.
Ben kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum bu arada.
E, ama işte oynamadı mesela, anladın mı? Ama En-Nesyri'ye diyorlar ki bu ondan oyuncu mu olur? Şimdi
Yani attığı gol sayısına bakalım En-Nesyri'nin kaç tane golü var?
sonuçta tamam. Sonuçta şuna bakalım. İkinizin bir fikri var. Tamam mı? Sen hemen bugün Mourinho'yu gönderirim diyorsun.
Hemen.
Çağrı diyor ki bırak göndermeyi, ben seneye de devam ederim. Ben bu konuda Çağrı'ya yakınım. Çünkü pratikte bize onu gösterdi. Biz hemen gönderdik.
O zaman
yedi senedir hep gönderdik. Değil mi? İşte saydığın isimleri. Kaç tane antrenör?
çok <laughs> saymayalım bir daha. Çok yani.
yedi sekiz tane vardır.
İyi geldi mi bize?
Rahat.
Oldu mu? Mourinho'yu da gönderelim. Tamam. İşte birini getirelim. O biri de kim? Bak sen sen gene şey adamsın. Roger Schmidt diyorsun değil mi? Hani bunu e, tamam hayır yani birini söylüyorsun.
Ben beğendiğim için söylüyorum.
Birçok insan birçok insan Mourinho gitsin.
P S, P S V'yi, Benfica'yı çok başarılı yapmış.
Peki kim gelsin dediğinde kim gelirse gelsin kardeşim diyor.
Bu
Yani anladın mı? Yeter ki Mourinho gitsin. İşte ben bunun çok sağlıklı olduğunu görmedim. Görsem
Hocam sen Fenerbahçe'yi, sen Fenerbahçe'yi bizden daha eski biliyorsun.
ben görmedim. Görmedim. Estağfurullah. Niye?
Ben, ben, ben bu oyunun, bu Jose Mourinho oyununun değişeceğini düşünmüyorum.
Aynı şey, aynı şeyi biliyoruz, seyrediyoruz, görüyoruz. Evet. Evet.
Değişmediği sürece de tribünle hiçbir zaman bir bağ kurabileceğini düşünmüyorum ve çok uzun soluklu, sağlıklı bir ilişki olacağını da düşünmüyorum.
Evet.